Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir video çekmiştim. O videoyu stoğa atmıştım. TikTok e, arayüzü geliştirmek hakkında. E, bana bunu Instagram D M'den sormuştunuz. Kim sormuştu? Ayberk miydi? Berk isimli bir e, arkadaşım sormuştu. E, bugün de onu tekrar cevaplayacağız. Çünkü stoktan gitti o video. Evet. <clears throat> Öncelikle yeni bir proje oluşturalım. T T isminde e, TikTok T T'si. Bundan sonra sileceğim çünkü. Bunu bir proje olarak geliştirmeyeceğim. E, sadece bu arayüz geliştirme olayı. Yani o videoların e, nasıl ekrana geleceği ve e, bunları nasıl kullanabileceğimiz, beğeni butonları nasıl videonun üzerine ekleyebileceğimiz, e, daha sonrasında onu kaydıra kaydıra nasıl gönderebileceğimiz tarzı birkaç tane e, böyle TikTok postu tarzı geliştirmemiz gerekiyor. <clears throat> Şimdi ilk aşamada burada e, öncelikle şunu bir kapatalım şunları. Gözümüzün önünde durmasın. Şimdi bu ekran öncelikle siyah olmalı. Neden? Biz siyaha e, oranla geliştireceğiz. Siyaha, e, evet oranla daha mantıklı oldu. Evet, <laughs> cümleyi kuramıyorum. Yeni uyandığımın farkındasınızdır. Umarım. <laughs> Arkadaşlar saat bir ve e, ben yeni uyanıyorum. Çünkü bugün evdeydim. Neyse. Şimdi Layout, General. E, buradan dikey düzen alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Tam ekranı kaplayacağı için bunları tam ekran olarak kaplıyoruz. Daha sonra bunun arka planını şeffaflaştırıyoruz. Bunlar önemli şeyler. Bunun hepsini birebir aynısını yapmanız gerekiyor. Şu anda ezan okunuyor. Şu pencereyi kapatayım yoksa sesim e, size çok zor gelecek. Şimdi dikey düzeni aldık, attık. Doğru mu? E, buradan bir tane yatay düzen alıyorum. Onu da bırakıyorum. Onu da fullüyorum. Aynı işlemi onun için de yapıyorum. Yatay düzeni. Şu şekilde ortaladık. Daha sonra bunun içerisine bir kere daha dikey düzen atıyorum. <laughs> Değil mi? Karışık şu an. Karışıyor ortalıklar. Ee, daha sonra bunları da bu şekilde e, fullüyorum ama genişliğini fulllemiyorum. Çünkü bize sadece dikey e, yüksekliği lazım. Genişliği olabildiğince kısacağız birazdan. E, bunları ortaladım. Buraya e, bir tane etiket atıyoruz. Şu şekilde. Etiketin yani label atıyoruz. Label'ın yazı rengini beyaz yaptım. <clears throat> E, daha sonrasında yazı hizalamasını ortalıyorum. E, yazı tipini material icon olarak ayarlıyorum. Materyal, materyal icon. <laughs> Neyse. Ee, ondan sonra buraya da favorite yazıyorum. Favorite. Doğru mu okuyorum? Favorite. Neyse. <clears throat> e, ben bunları ezberden yapıyorum ama Google ikonlara girip e, bakabilirsiniz. Yani ezber yapmayın. Burayı elli yapabilirsiniz, kırk yapabilirsiniz. Bu sizin ekranınıza bağlı bir durum. Ben elli yapıyorum çünkü bunu test etmeyeceğim. E, siz test ederek yapacağınız için e, bunu dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu beğeni tuşuydu. Aşağı indim. E, comment yazarsam gelir mi?
Geliyor. Ee, bu yorumlar tuşu. <clears throat> Buraya send yazıyorum. Ee, bu da insanlara göndermek, paylaşmak için. Ya da mesela send değil de share yazalım. Share. Oy, imamlar şu an üst üste şey okuyor. Ezan okuyor. <clears throat> Arkadaş. Benim de tam video çekeceğim zamana denk geldi. Ya da ben onlara denk geldim. İkisinden biri. Aralarına iki, ee, yüzde ikilik bir space atıyorum. Boşluk atıyorum. Şu an burası tamamlandı. Ee, sonra, sonrasında şöyle bir şey yapacağız. Bu e, şu kısma, şu boşluk kısmına şuraya bir tane boşluğu fırlatıyorum. Daha sonra genişliğini fullüyorum ve evet. Şu an ekranın yan tarafında beğeni, yorum ve e, share butonu, yani paylaşma butonu, videoyu paylaş butonu gelmiş bulunmakta. Şimdi bu bizim e, post ekranımız. <clears throat> Post ekran. Bunu bir kapatalım. Görünürlüğünü bir yok edelim. Şu şekilde. Daha sonra ee, bir tane layout'tan şu şekilde dikey düzen alıyorum. Yok pardon, dikey düzen almayacağım. Post ekranının içine yapacağım her şeyi. Post ekranını şöyle bir açayım. Ee, burada evet, aklım karıştı şu an. Şuradaki yatay düzen koymuştuk ya, hani ilk koyduk buraya post ekranı, dikey düzeni, onun altına bir tane yatay düzen koymuştuk. Yatay düzene ee, buraya ne yazalım? Ee, butonlar. <clears throat> Buraya butonlar geliyor çünkü. Butonları kapatıyoruz. Şu an üzerimizde üzerinde dikey düzen kaldı. Dikey düzene bir tane medya kısmından mıydı? Bakayım. Medya kısmından değil. Kullanıcı arayüzü, user interface. Ee, buradan medya oynatıcı lazım bize. Burada da yok büyük ihtimalle. Evet, burada da yok. Ee, medyaya girelim o zaman. Medyada olabilir. Evet, video oynatıcı. <clears throat> Attık. Video oynatıcıyı fullüyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın. Video oynatıcı bizim videomuzun olduğu kısım. Butonlarsa şu an altta kalıyor. Bunları birbirinin üstüne yapıştırmamız lazım. Niye? Arka planda video oynayacak. Ön planda şunların e, görünürlüğü olacak. Bunların tıklanabilmesi için biliyorsunuz buradaki clickable'ları, yani tıklanabilirlikleri açmanız gerekiyor. Bunları unutmayın. E, ben şu an sadece gösterdiğim için yapmıyorum. Her neyse. E, tam bu noktada bize e, bir eklenti gerekiyor. Bu eklentiyi ben size aşağıda vereceğim. Siz de e, community üzerinden indirebilirsiniz arkadaşlar. E, bu eklenti benim kendi cihazımda var olduğu için, e, daha önce de indirip arşivlediğim için arkadaşlar, buradan direkt olarak alacağım. Relative View isimli bir eklentimiz var. Bu eklentiyi import ediyorum. <clears throat> Evet, biraz bir tık böyle çok azıcık bir hastalık var.
O hastalık geçene kadar öksürmeye devam edeceğim. Böyle e, önkürmeye devam edeceğim. <laughs> Kusuruma bakmayın artık. RelativeView eklentisi iki bileşeni birbirinin üzerine eklemek veya birden fazla bileşeni birbirinin üzerine eklemek için kullanılan bir bileşen arkadaşlar. Bir eklenti. Bu eklentiyi şu şekilde kullanıyoruz. Screen bir hazır hale geldiğinde, yani initialize olduğunda, e, post ekranı, yani bizim bütün widgetları, widget, widget, <laughs> widget <laughs> Flutter'a kaydı akıl. E, bütün bileşenleri e, içerisinde barındıran post ekranımız bizim e, yuvamız oluyor. O yuvayı şu şekilde oluştur kısmına takıyoruz. Bu ekranın içerisinde oluşturacağız çünkü her şeyi post ekranın içinde. Daha doğrusu bu e, dikey düzen içerisinde oluşturacağız her şeyi. Daha sonra Relative View'e tekrar geliyorum. Burada add view diyorum. Add view veya nasıl okunuyorsa artık. Geliyorum. Bileşen diyor. İlk bileşenimiz ee, değil. Pardon. Şu an ilk bileşenimiz video oynatıcı değil mi? En e, post ekranın ilk hemen altında olan bileşen e, video oynatıcı. O yüzden bizim butonları video oynatıcının üstüne eklememiz lazım. O yüzden hemen butonları geliyorum. Burada bileşen olarak takıyorum. Gravity kısmı var. Eğer ekran full ise, yani bütün ekranı kaplıyorsa gravity kısmını ne, ne eklerseniz ekleyin, çok da önemli değil. Bu gravity kısmının önemli olduğu zamanlar bir bileşeni bir bileşenin üzerine eklerken ekranda sağa sola e, veya yukarı aşağı e, eklemenizi sağlıyor arkadaşlar. Bu önemli ama şu an bizim için önemli olmadığı için e, center diyorum. Ne kadar güzel anlatıyorum değil mi? E, eğer test edecek olursanız bu şekilde aşağı I olarak da vereceğim. Eğer bu şekilde test edecek olursanız arkadaşlar direkt iki bileşenin üst üste geldiğini görebilirsiniz. Ee, şu an aklınızda şok olabilir. Mesela ben bu TikTok uygulamasını yapıyorum ama nasıl bu e, ekrana videoyu getireceğim? Cloudinary diye bir bileşen var. Bundan sonraki videom e, Jea Chat'in beşinci videosu olacak. E, Jea Chat'in beşinci videosunda Cloudinary'ye de gireceğiz. E, bu yüzden <clears throat> bundan sonraki videodaki Cloudinary videosunu izlerseniz, Cloudinary kısmını izlerseniz oradan videoyu çekip burada e, kaynak olarak U R L verirseniz, yani link verirseniz direkt o linki oynatacaktır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde burada aklınızın karıştıracağı bir şey yok. Aklınızın karışacağı bir şey yok diyelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Eğer aklınıza bir takılan soru varsa aşağı yazın. Hoşça kalın.